Paşaalanı Mahallesi Serkan Caddesi üzerinde meydana gelen trafik kazasında Sefer Boz yönetimindeki 10F 9152 plakalı motosikletiyle yere düşerek yaralandı. Serkan Caddesi ile Mimar Sinan Caddesi'nin kesiştiği kavşakta yol kenarında trotuara çarptığı motoruyla 15 metre kadar savrulan sürücü direksiyon hakimiyetini kaybedip yere düştü. Kullandığı motosikletiyle 10 metre ileri savruldu. Yüzünü ve başını yere vurması sonrasında kanlar içinde kalan sürücü olay yerine gelen 112 görevlilerinin müdahalesinden sonra sedyeye alınarak polislerin de yardımıyla ambulansa taşınıp tedavisi yapılmak üzere Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürüldü.
Beyin cerrahı bir dakika dur.
Boran Bey artık çıkarsanız ya.
Yukarı çek.
46-20 toplu taşıma civarı dinliyorum efendim.
Bak çizgi buradan gidiyor. Ha bak buradan sürtmeye başlamış, görüyor musun?